Bugünkü konumuz bilimsel bir yenilik üzerine. Suyu sadece ışık kullanarak nasıl arıtabileceğimize dair inanılmaz bir hikaye bu. Evet, konuya hemen girelim. Düşünsenize, kirli suyu temizlemek için tek ihtiyacımız olan şey ışık olsaydı. Bu basit ama çok güçlü bir soru. Peki bilim bu soruyu nasıl bir fırsata dönüştürebilir? Her güzel hikayede olduğu gibi bizim hikayemizde de önce çözmemiz gereken bir sorun var. Yani bir nevi bir kötü adam. Ve işte karşınızda hikayemizin kötü adamı. iki virgül dört D. Bu isim size pek bir şey ifade etmeyebilir ama kendisi tarımda sıkça kullanılan bir bitki ilacı. Asıl sorun ne biliyor musunuz? Doğada bir türlü yok olmuyor. Bu da onu su kaynaklarımız için gerçekten kalıcı ve ciddi bir tehdit haline getiriyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün içme suyunda kabul edebileceği maksimum miktar bu işte. Milyarda yüz parça. Yani bu o kadar küçük bir miktar ki olimpik bir yüzme havuzuna sadece birkaç damla damlattığınızı hayal edin. Bu kadar azının bile tehlikeli sayılması bu kimyasalın ne kadar zehirli olduğunu gözler önüne seriyor. Peki bu kadar inatçı bir kirleticiyle nasıl başa çıkacağız? Cevap belki de en beklemediğimiz yerden, yani doğrudan ışıktan geliyor olabilir. Çözümümüzün adı fotokataliz. Biliyorum kulağa biraz karmaşık geliyor ama aslında fikir çok basit. Şöyle düşünün. Güneş ışığını kirleticileri paramparça eden mikroskobik temizlik robotlarını çalıştırmak için bir güç kaynağı gibi kullanıyoruz. İşte hikayemizin kahramanıyla tanışın. Grafitik karbon nitrür ya da kısaca G C N diyelim. Harika özellikleri var gerçekten. Ucuz, doğada bolca bulunuyor ve en önemlisi zehirli değil. Ama bir kusuru var. Kirleticileri parçalama konusunda pek de hızlı sayılmaz. İşte tam da bu noktada bilim insanları devreye giriyor ve şu soruyu soruyorlar. Madem kahramanımız yeterince güçlü değil, o zaman onu nasıl süper güce kavuşturabiliriz? Süreç şaşırtıcı derecede basit aslında. Önce eldeki G C N'i alıyorlar, sonra bunu hidrojen peroksit yani bildiğimiz oksijenli suyla karıştırıyorlar. Biraz ısı ve basınç uyguladıklarında ise sonuç, oksijenle güçlendirilmiş yani tabiri caizse dopinglenmiş yepyeni bir malzeme. O G C N. Bu mikroskop görüntüleri de işte bu dönüşümü gözler önüne seriyor. Bir yanda işlem görmemiş orijinal G C N, diğer yanda ise oksijen takviyesi yapılmış yeni O C S N. İlk bakışta yapıları çok benziyor gibi gelebilir ama o küçücük kimyasal değişiklik var ya, işte o her şeyi değiştiriyor. Performans açısından devasa bir fark yaratıyor. Peki bu yeni O C N'i daha iyi yapan ne? Aslında can alıcı nokta şu. Yapıdaki bazı azot atomlarının yerini oksijen atomları alıyor. Bu ufak dokunuş malzemenin yüzey alanını biraz artırıyor ve en önemlisi temizleme gücünü kat kat yükseltiyor. Ee, artık iki kahramanımız da hazır olduğuna göre onları nihai bir testte karşı karşıya getirme zamanı geldi. Bakalım bu mücadeleyi kim kazanacak?
Evet, şimdi araştırmanın kalbine yani sonuçlara geldik. Bu grafik ilk bakışta biraz karışık görünebilir ama aslında okuması çok basit. Dikey eksen suyun ne kadar kirli olduğunu, yatay eksen ise geçen zamanı gösteriyor. Yani bir çizgi ne kadar hızlı aşağı iniyorsa su o kadar çabuk temizleniyor demektir. O grafiği sizin için daha basit hale getirelim. yüz kırk dakikanın sonunda orijinal kahramanımız G C N kirleticinin yüzde doksan altı nokta üçünü temizlemiş. Güçlendirilmiş O C N ise yüzde doksan sekiz nokta yedisini. Arada çok küçük bir fark var gibi görünebilir ama kirlilikle savaşta her bir yüzde puanı hayati önem taşır. İşte o inanılmaz rakam, yüzde doksan sekiz nokta yedi. Oksijenle güçlendirilmiş katalizörümüz o tehlikeli bitki ilacının neredeyse tamamını yok etmeyi başardı. Bu gerçekten müthiş bir verimlilik. Bu cümlede doğrudan makalenin özetinden alınma, yani bizzat araştırmacıların kendi sözleri, şüpheye hiç yer bırakmadan söylüyorlar, güçlendirilmiş versiyon eskisinden kesinlikle daha üstün. Ama bence asıl etkileyici olan rakam bu. O G A N kirleticinin yüzde seksen sekizini sadece parçalamakla kalmıyor, onu tamamen zararsız olan karbondioksit ve suya dönüştürüyor. Bilimsel adı mineralizasyon olan bu işlem gerçek ve tam bir temizlik anlamına geliyor. Peki ya dayanıklılık? Bu da çok önemli bir konu. Üç kez üst üste kullanıldıktan sonra bile O G C N temizleme gücünün sadece yüzde dördünü kaybetmiş. Bu ne demek? Gerçek dünya koşullarında hem son derece dayanıklı hem de uygun maliyetli bir çözüm olabilir demek. Sonuçlar gerçekten çok etkileyici. Peki bu sihir tam olarak nasıl çalışıyor ve bütün bunlar bizim geleceğimiz için ne anlama geliyor? Gelin bu sihrin arkasındaki bilime bir göz atalım. Bu şemada ortadaki büyük yapı bizim katalizörümüz. Güneş ışığı ona çarptığında elektronları ve pozitif yüklü boşlukları harekete geçiriyor. Tıpkı bir pinball topuna vurur gibi. Bu enerji yüklü parçacıklar da su ve oksijenle tepkimeye girerek kirleticilere saldıran süper güçlü temizlik ajanları yaratıyor. Hadi süreci daha da basitleştirelim. Işık katalizörü bir nevi uyandırıyor. Uyanan katalizör süperoksit radikalleri denen süper reaktif parçacıklar üretiyor. Ve bu parçacıklar da minik gülleler gibi davranıp iki virgül dört D moleküllerini paramparça ediyor. İşte bu kadar basit ve etkili. Ve işte bu araştırmanın en önemli çıktısı da bu. Pahalı ya da zehirli metallere hiç ihtiyaç duymadan doğada bol bulunan malzemelerden yapılmış bir katalizör inanılmaz bir temizleme gücü sunuyor. Bu da teknolojiyi çok daha erişilebilir ve çevre dostu hale getirerek dünyanın dört bir yanında temiz su çözümlerinin kapısını aralayabilir. Bu çalışma bize şunu gösteriyor, bazen en iyi fikirler zaten iyi olan bir şeyi alıp onu daha da iyi hale getirmek kadar basit olabilir. Kim bilir, belki de gezegenimizin en büyük sorunlarından birinin çözümü en basit elementlerde ve bir ışık huzmesinde saklıdır.